Dakika 43.
45 yazıyorsun. 45. Kemal.
Başladı. Cafer verdi Yusuf'a. Yusuf. Yusuf verdi Erdal'a. Erdal geriye doğru kafaya. Furkan uzaklaştırdı. Evet, Serdar tek. Serdar yalnız. Serdar devam ediyor. Serdar içeriye doğru gördü. Araya giren Cafer. Evet, Cafer verdi Bayram'a. Bayram. Şut Halil İbrahim. Evet, Ozan tekrardan içeriye doğru Kemal'e. Kemal'den Serdar'a. Serdar. Güzel sıyrıldı. Kemal. Verdi pasını Azat'a. Azat'tan bir şut. Araya giren Yusuf. Evet, Özcan. Verdi pasını Bayram'a, Serdar. Serdar devam edemeden Cafer uzaklaştırıyor. Top dışarıda. Kale vuruşuyla devam ediyor Kahve Ekseni Akçay. Maçın sonuna son 3 dakika kaldı. Attı ileriye doğru. Cafer'den kafa. Erdal. Erdal vuramadan. Furkan. Evet, Azat. Aldı. Attı ileriye doğru. Oktay top dışarıda. İçeriye Serdar dokunamadan Cafer. Cafer tekrardan evet bıraktı Suat'a. Suat. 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 Suat bıraktı Cafer'e. Cafer de yemeden top dışarıda. Attı ileriye doğru. Yusuf. Evet, Bayram. Bayram. Bayram dokundu bıraktı Erdal'a. Erdal. Erdal yetersiz kaldı. Evet, Özcan. Özcan bıraktı Suat'a. Suat'a gelemeden top Kemal. Kemal. Kemal sever böyle yerleri. Kemal. Verdi pasını Ozan'a. Ozan. Ozan dikkatli Ozan. Ozan. Ozan ve gol! Kemal Hayır Kemal. Kemal. Kemal asist. Serdar gol. Dakika 48. Hayır. Ozan gol.
Evet, Bayram. Bayram devam ediyor. Aradan. Furkan dikkatli. Bıraktı aradan. Ufuk'a. Ufuk. Ufuk. Ufuk sever böyle yerlere, bıraktı Ozan'a. Ozan. Gördü Serdar'ı. Serdar ayağına oturtturdu topu. Evet Serdar verdi pasını tekrardan. Ufuk yetersiz kaldı. Erdal verdi pasını Suat'a. Suat. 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 Suat devam ediyor aradan. Suat tekrardan aradan. Kemal'den çıkan top korner. Vanadi takımı korner kullanacak. Son bir dakika. Hoca baktı saatine. Evet. Özcan bıraktı Bayram'a. Bayram değdi. Bayram evet devam ediyor Bayram'la top. Bayram. Bayram. Bayram kaptırmama çabasında. Tekrardan Bayram. Özcan. Özcan. Özcan içeriye doğru pas. Yetersiz kaldı. Halil İbrahim'in elinde kaldı top. Halil İbrahim verdi Serdar'a. Serdar. Serdar da yemeden Bayram. Bayram. Bayram sıyrılma çabasında. Suat. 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 Suat şut ve gol! Ağları deliyor Suat'ın golü. Dakika 49. Evet. Serdar verdi Ozan'a. Ozan. Ozan dikkatli. Yusuf. Yusuf bıraktı. Erdal'a, Erdal'dan Suat'a tekrardan. Suat. Suat verdi pasını. Araya girdi Ozan. Ozan süratli. Ozan, Ozan. Oktay önce çıktı. Oktay devam ediyor. Oktay içeriye doğru. Evet Suat. Suat tekrardan. Suat. Suat. Suat çevirdi. Suat. Önü boş buldu. Erdal topa dokunamadı. Top dışarıda. Kale vuruşuyla devam ediyor maç. Furkan. Furkan. Devam ediyor Furkan. Evet, Erdal'ın yaptığı hareket faul sonucu. Hoca düdüğü çalıyor. İşte. Tamam, Erdal'ın Furkan yaptı. Evet, Serdar topun gerisinde. Serdar. Şut Oktay. Ve maç bitiyor. 6-1 Kahve Ekseni Akçay maçı kazanıyor. Tamam hocam.